Bir açıdan bakacağız. E, astrolog Dinçer Güner bugünlerde yaşadığımız pandemi paniğini e, Fatih Altaylı'nın Teke Tek yayınında e, Aralık ayında otuz bir Aralık'ta e, dile getirmişti ve o kadar net, o kadar e, birebir dile getirmişti ki beni bilenler bilir, astrolojiyle böyle mesafeli bir ilişkim e, vardır. Okurum, ederim ama böyle astrolojinin tam olarak içinde değilimdir. Hiçbir zaman olmamışımdır. Ama Dinçer Güner öyle şeyler söylemiş, öyle nokta atışları yapmış ki ben ve ekip arkadaşlarım gerçekten hayretler içerisinde kaldık. Öncelikle Dinçer Güner'in söylediklerini bir izleyelim. Fatih Altaylı da neler dile getirmiş ona bakalım. Ondan sonra da Dinçer Güner'le bir Skype bağlantısı yapacağız. Bakalım gökyüzü hareketlerinde neler dikkatini çekmiş, öncesinde bunları dile getirmiş ve bundan sonrası için neler öngörüyor.
Ee, iki bin yirmi benim de aldığım notlarda çalışırken yeni bir dünya düzenine geçiş yılına başlıyoruz aslında. Fakat e, yeni bir dünya düzenine geçebilmek için de öncelikle bir dibin dibini bir görüp öncelikle eski, evet, ortaya çıkması ve bu ortaya çıkış süreci de her zaman sıkıntılı, krizlerle dolu ve hiç konfor olmayan bir süreçtir bu.
Eskinin bir işe yaramadığını ortaya çıkması lazım.
Yani o yüzden evet yeni bir dünya düzenine geçiş var ama öncelikle eskinin krizlerini ve e, zorluklarını tatmamız gerekiyor.
E, iki bin yirmi eskinin yıkılma dönemi aslında.
Evet, doğru. Bu yüzden de aslında iki bin yirmi bu noktada çok zor bir sene. Özellikle de Mart ayı çok önemli ama sadece Mart değil. Çünkü Satürn-Plüton kavuşumunun tetikleneceği, hele hele Mars tarafından tetikleneceği üç tane önemli tarih var. Biri Mart ayı, biri Ağustos ayı ve bir diğeri de Aralık ayı. E, yirmi sekiz Haziran'dan sonraki altı aylık süreç dünyanın özellikle dünya açısından çok zorlu bir zaman var. Hani bu bahsetmiş olduğumuz yeni dünya düzenine geçiş aslında eni konu Mart'ta biz bunun bir şeyini göreceğiz, bir etkisini, hani bir, bir durum ortaya çıkacak.
Haziran'dan sonra.
Bu Mars'ın Koç'ta seyahat ediyor olması dünyayı çok yoracak. Biz iki bin yirmi üç şöyle olur. Ya böyle geçeceğiz Haziran'dan sonraki zamanı.
Allah Allah.
Çok hızlı, panik duygusuyla, sürekli ve evet ve sürekli yani son dakika olayları, yani e, manşetler sürekli değişecek, çok hızlı.
Bu bütün dünya için.
iki bin yirmi yılı iyi başladı diyebilir miyiz? Soru işareti. İyi devam ediyor diyebilir miyiz? Artık bitsin bu yıl da iki bin yirmiye geçelim diyor musunuz? Doğrusu ben diyorum. Ee, bana yetti iki bin yirmi. iki bin on dokuza dönelim diyen var mı? O da var. Herkes bu iki bin yirmi ile hayatımıza gelen olumsuzluklardan bıktı. Peki bu olumsuzluklar sürecek mi? Astrolog Dinçer Güner Skype bağlantısıyla e, konuğumuz. Günaydın sevgili Dinçer Güner.
Günaydın, nasılsınız?
Çok iyi, çok teşekkür ediyoruz. Sizinle birlikte daha iyiyiz. O kadar enteresan şeyler söylediniz ki az önce e, Fatih Altaylı'nın yayınında da e, izledik söylediklerinizi. Ne gördünüz? Ne vardı e, bu senenin haritasında da e, özellikle bu aya, Mart ayına dikkat çektiniz ve e, söylediklerinize de geleceğiz az sonra o nokta atışlarına. E, neydi sizi bunları söylemeye sevk eden?
Ee, şimdi şöyle, gökyüzünde e, gezegenlerin birbirleriyle yaptığı etkiler aslında bir, bir döngü prensibi vardır. Ee, iki gezegen bir araya yan yana geldiği vakit bir yeni ay efekti yaratır. Karşı karşıya geldiği vakit bir dolunay efekti yaratır. Biz bunu en böyle bildiğimiz hali Güneşle ay yan yana geldiği vakit yeni ay, karşı karşıya geldiği vakit dolunay olduğunu biliyoruz. Ama sadece Güneş ve ay yapmaz bunu. Diğer bütün gezegenler de yan yana geldiği vakit bir yeni aymışçasına çalışır. Karşı karşıya geldiği vakitte de bir dolunaymışçasına çalışır. Ee, iki bin on dokuza girmeden önce tabii ki e, Mars ve Plüton iki tane e, çok önemli gezegen. Bunlardan bir tanesi dış gezegen Plüton, diğeri de e, Satürn, en azından birazcık daha kişisel sayabileceğimiz bir gezegen. İkisi de çok yavaş ve çok ağır hareket ediyorlar.
Hı hı.
Satürn e, büyük bir zodyak turunu, hani biz bunu astrolojik anlamda zodyak diyoruz. Bütün on iki e, burcu gezme haline. Bunu otuz yılda bir yapar. Satürn de iki yüz elli altı yılda bir yapar bunu.
Hı.
Bu ikisinin yan yana gelmesi tarihte hep çok büyük olaylara sebebiyet vermiş.
Hı.
Ee, hicret olmuş, e, ilk aklıma gelenleri söylüyorum şu an. Ee, Birinci Dünya Savaşı meydana gelmiş, e, ülkeler yıkılmış, e, çok büyük e, ekonomik krizler meydana gelmiş, e, yeni bir düzene geçiş yapılmış, sistem değişmiş, işte Rönesans dediğimiz bir e, dönem başlamış gibi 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 tarihte hep Satürn ve Plüton'un yan yana geldikleri her an hep dünya düzenini, dünyanın gidişatını değiştirecek çok önemli tema ve konuların meydana geldiği bir, bir takım olaylar olmuş. Şöyle, ben bununla ilgili bir öngörü yapmadım. Yani tarihte bu ikisi bir araya geldiği vakit acaba ne yapmış diye araştırdım. Ee, ve hani aa, bu sene işte iki bin yirmide bunlar tekrar bir araya geliyor. Acaba bunlar bir araya geldiği vakit benzer bir şey etki yaratır mı yaratmaz mı? Bunu e, tahmin ettim sadece.
iki bin yirmi e, soracak çok şeyim var.
Ve görüyoruz ki aslında
Onun için böyle kısa soru kısa cevap şeklinde yapmak istiyorum. Son e, on beş dakikamız. iki bin
ama öyle olduğu vakit kimse bizi anlamayacak ama.
e, işte yapabildiğimiz kadar. Yapabildiğimiz kadar.
Peki.
iki bin yirmi eskinin yıkılma dönemi demişsiniz. Artık geriye dönüş yoktur diyorsunuz.
Evet. Çünkü Plüton yıkım demek. Evet.
E,
Çünkü Plüton yıkım Plüton yıkım demek.
Hı hı.
Plüton bir yerden geçerken astrolojik sembolizm olarak bir yeri yıkar, dümdüz eder ve yeni bir sistem ve düzen kurar.
Hı hı.
Ee, Satürn de yapılanmak demek. Bu ikisi bir araya geldi Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu'nun sembolize etmiş olduğu konuları yıkmaya başladı ve yeni bir düzene doğru bir geçiş var.
Hı hı.
Oğlak Burcu astrolojide para piyasaları, ekonomi, finans, e, hükümetler ve yaşlı insanlar demek. Oğlak Burcu her zaman yaşlı insanları sembolize eder Satürn'le birlikte. Ve farkındaysanız virüs çıktığından beri sürekli bangır bangır yaşlı insanlar, yani öncelikli olarak tabii ki hep yaşlı insanlar dışarı çıkmasın, altmış beş yaş üstü dışarı çıkmasın. Bunda yani girin Google'a herhangi bir yere Satürn neyi temsil eder diye yazın, Oğlak neyi temsil eder diye yazın. Karşınıza yaşlı insanlar çıkar her zaman. Bu ikisi Satürn Plüton bir araya geldi ve Oğlak Burcu ile ilgili büyük bir yıkım başlattı. Ama bu korkmayın, bu bir yeni bir düzene geçiş aslında.
Hı.
Ve bu konu iki bin yirmi, hani bu e, kaos ne zaman biter diye sorarsanız eğer, yirmi bir Haziran'da bu sene bir e, tutulma meydana gelecek. Bu tutulma e, sıfır derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan bir tutulma var. Bu tutulma önemli bir tutulma. yirmi bir Haziran artı eksi on beş gün. Bu konunun artık dünya üzerinde tahmin ediyorum ki yine e, yanıltmıyorsa eğer astrolojik bilgim, bu konunun artık biteceği bir zamanı gösteriyor. yirmi bir Haziran on beş gün önce, yirmi bir Haziran on beş, on beş gün sonra.
yirmi bir Haziran.
Çünkü tutulmalar artı eksi on beş günlük süreci etki eder çünkü.
Bunu not ediniz.
Ama bu yok aşıyla mı olur, tedaviyle mi olur, onunla mı olur bunu bilmiyorum tabii ki.
Hı hı.
Yani onu uzmanlar bilir. Ben sadece astrolojik olarak bunun hangi zamanda olabileceğiyle ilgili bir öngörüm olabilir sadece.
Peki e, Mart ayında toplumsal ayaklanmalar başlayacak demişsiniz.
Doğru.
E, bir ayaklanma mı başlayacak idi?
Dünya üzerinde risk var.
Hmm.
Çünkü e, Satürn Oğlak'taydı, şimdi Kova'ya geçti Mart ayında.
Hmm.
E, ve Temmuz'a kadar Kova'da kalacak. Şimdi Kova'nın temsil ettiği konularda bir yenilenme ve yeni bir yapılanma olacak demektir bu. Oğlak paraydı, yaşlılardı, piyasaydı, finanstı, ekonomiydi. Okey, bu bitti. Oğlak Burcu ise özgürlük, insan hakları e, demektir, teknoloji demektir. Farkındaysanız bu virüsle birlikte evlere kapanmamızla beraber muhteşem bir dijital kullanım alışkanlıklarımız gelişmeye başladı.
Hı hı.
İşte Kova çünkü dijital platformlar demek.
Teknoloji demek her şeyden önce. Kovanın temsil ettiği şey astrolojik olarak teknoloji demektir. Biz iki buçuk sene, bir Satürn bir buçukta iki buçuk sene kalır. Girdiği andan itibaren eğitim, merak etmeyin daha mesela bu senenin sonu itibariyle iki bin yirminin sonu itibariyle e, dijital paralara geçiş yapılacak Satürn Kova ile birlikte.
Hmm. Peki,
Büyük bir ekonomik bir yapılanmaya doğru gidiyoruz bir taraftan da aslında.
evet, özellikle Mart ile Temmuz arasına dikkat çekiyorsunuz. iki bin yirmi Aralık'ta ise başka bir döneme işaret ediyorsunuz. E, bunu biraz açıklayabilir misiniz? Ne olacak? Yani daha ne olabilir?
Şimdi Satürn Kova'da ondan sonra seyahat edecek. E, iki bin yirmi Mart'ta Temmuz arasında. Burada bir fragman süreci bu. Daha sonra Satürn geri hareket edecek ve tekrar Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. iki bin yirminin sonunda tekrar Kova'ya girecek ve iki buçuk sene kesintisiz Kova'da kalacak.
Hı hı.
Bilmemiz gereken önemli şey öncelikle bu. O yüzden Mart'la Temmuz arası dediğim gibi bir fragman. Şimdi Kova'nın temsil ettiği şeyler bir kere e, dünya üzerinde insan haklarına e, müdahale edilen, insan haklarının dışında müdahale edilen konular olursa bir kere bununla ilgili çok büyük durumlar meydana gelecektir. Ya da atıyorum bu virüsün virüsle ilgili belki de insanları kışkırtacak dünya üzerinde bir takım belki açıklamalar yapılacak, bir takım bilgiler çıkacak ortaya.
Hı.
Bunlar sadece tahmin, yorum yapıyorum şu an bu arada.
Hı hı.
Tamamen. Ee, ya da e, Satürn'ün Kova'ya geçmesiyle birlikte e, hükümetlerin koydukları kurallar dünya üzerinde ve halk arasında belki gerilimler olmaya başlayacak. Çünkü bu yeni dünya düzenine geçişle birlikte e, hükümetlerin koymuş olduğu kurallara ayak uyduramayan insanlar da olacak bir yerde. Ve burada bir takım gerilimlerin ondan sonra e, meydana geleceğini düşünebiliriz. Özgürlük, bağımsızlık, insan hakları, e, eşitlik, e, cinsiyet hakları ile ilgili konular özellikle dünya üzerinde e, çokça e, gündemde olacak. Çok sert durumlar açıkçası meydana gelebilir. Aykırı kişiler, azınlık kişiler, marjinal kişiler ön plana çıkabilir bu dönem, bu süreç içerisinde. Özellikle Satürn Kova internet kullanımıyla alakalı, dijital platformları kullanımla alakalı kurallar getirecektir.
Hı hı. Peki. Ee,
Çünkü biliyorsunuz dijital platformlarda muhteşem bir bilgi dezenformasyonu var. Ve bunu önlemek amaçlı yeni bir takım yasalar ve kurallar gelmeye başlayacaktır. Ve biz bunun fragmanını bu şeyde e, Temmuz'a kadar olan süreç içerisinde göreceğiz tabii ki.
Çin ve Rusya güçlenecek, Amerika Birleşik Devletleri toprak kaybedecek, İngiltere zora girecek, A B D eksenli düzen bitecek diyorsunuz. Bu sene içerisinde değil mi bunlar?
Evet. Evet. Avrupa Birliği'nin de dağılacağını söylemiştim.
Avrupa Birliği de dağılacak diyorsunuz. Peki bundan sonrası,
Evet, bu iki sene içerisinde dağılacağını söylemiştim.
yani
Çünkü e, çünkü e, okey, dinliyorum size.
e, bundan sonrası için öngörünüzü e, merak ediyorum ve anladığım kadarıyla bundan sonraki düzende Rusya ve Çin e, odaklı, Amerika'nın daha e, e, çevre dışı kaldığı bir e, yönetim sisteminden bahsediyorsunuz.
Evet. Doğrudur, doğru. Ee, Amerika'nın yavaş yavaş toprak kaybetmeye başladığı, bunu da tabii ki hani e, istihareye yatarak söylemiyoruz. Amerika'nın e, kurulduğu anın bir doğum haritası var, bir gökyüzü haritası var.
Evet.
Bu gökyüzü haritası iki bin yirmide nasıl bir etki alıyor acaba diyerek aslında bu, bunu ifade ediyoruz veya e, konuşuyoruz.
Hı hı.
Bu sene Amerika için hem ekonomik açıdan hem de e, toprak bütünlüğü açısından çok zor bir sene bekliyor. Ve güç kaybedecek ve bu sene çok enteresandır ki e, Çin ve Rusya, ama özellikle Çin, bunun üstüne basa basa söylüyorum, ekonomik olarak, yeni düzen olarak çok ve hatta şöyle söyleyeyim, bu, bu iki bin yirmi bir başlangıç.
Hı hı.
Özellikle Çin için iki yüz yıllık bir güçlenme süresi başlıyor. Çok ciddi bir,
iki bin, iki bin yirmide dünya panik yaşayacak. Bunu da siz söylüyorsunuz. Şu anda zaten e, müthiş bir panik yaşıyor.
zaten bir panik içerisinde. Ne yazık ki, ne yazık ki müthiş bir panik içerisindeyiz.
E, müthiş bir panik e, havası var. E, peki şu andaki panikten mi bahsediyorsunuz yoksa bundan sonra daha büyük bir e, panik havası söz konusu olabilir mi dünya için?
Sizce bundan daha büyük bir panik olabilir mi artık?
Yani öyle şeyler yaşıyoruz ki şu anda müthiş bir panik ama bundan sonrası için de...
Hepimiz işte ama şu an küresel bir şey yaşıyoruz. Artık bunun bir adım ötesi yok.
Hı hı.
Hani bu dünya bazında küresel bir durum yaşıyoruz. Hani bunun bir adım ötesi yok. Bence yaşayabileceğimiz en büyük paniği yaşadık ama Haziran, e, te, Haziran sonunda yirmi sekiz Haziran'dan sonra Mars gezegeninin Koç burcuna geçişiyle Mars harekete geçmek, savaşmak, inisiyatif almakla ilgilidir. Koç burcuna geçmesiyle birlikte artık hani e, küresel bazda bizleri endişelendirecek değil, ülkelerin birbirleriyle olan ilişkileri e, birazcık daha ön planda olacak.
Hı.
Daha birbirlerine daha atarlı ve giderli e, davranabilir ülkeler. Bunu insan gibi düşünün. Biraz öyle anlatmayı tercih ediyorum. E, birbirleriyle ilişki kurmakta, ortak paydada buluşmakta zorlanabilirler. Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Satürn'ün Kova burcunda olması demek, Satürn aslında bir öğretmendir. Ve bir şeyi öğretmek için bir durum meydana getirir. Kova der ki, bencil, tek başına sadece kendini düşünerek hareket edersen bu süreç içinde zarar göreceksin. Bakın niye söylüyorsunuz mesela, şuradan yola çıkın. İnsanlara niye evde kalmalarını söylüyorsunuz? Sadece hastalık kapmamaları için değil. Hem kendileri için, hem bulaştırmamaları için taşıyıcılarsa, hem de sağlık sektörünü, sektöründe bir şişkinliğe ve bir ağırlığa sebebiyet olmaması için.
Doğru.
Yani aslında toplum içinde bir hareket yapması için insanlar evde kal diyoruz. Bu kovanın işidir.
Hı hı.
Yani toplum için birlikte bir şey yapmak demektir. Bunu dünyaya da taşıyabiliriz aynı şekilde. Dünya ülkeleri artık sadece kendi ülke çıkarlarını veya kendi ceplerini düşünmek yerine bu dünyayı kurtarmak için artık ne yapabiliriz şeklinde hareket etmeleri gereken bir sürece giriyoruz. Bu dünyanın kaynaklarını, sularını, toprağını, e, hayvanlarını, e, havasını, kirli havasını, temiz havasını daha iyi nasıl kullanabiliriz şeklinde hareket etmeleri gerekiyor. Ve artık dünya üzerinde Satürn Kova ile birlikte bir sosyal devlet e, anlayışına doğru gitmeleri gerekiyor bütün dünyanın. Buna gidemeyen ülkeler, hala kendi çıkarlarının peşinde koşan, hala petrolün peşinde koşan, hala toprağın peşinde koşan, hala sadece kazanacağı paranın peşinde koşan ülkeler Satürn Kova sürecinde yara almaya ve zarar görmeye ne yazık ki müsait olacak.
Hı hı.
Yani mesela şunu söylemeye çalışıyorum. Atıyorum X ülke tedavi buldu, aşı buldu. Burada ben artık bu aşıdan veya tedaviden ne kadar kar edeceğim şeklinde bir e, ticarete girmeden artık bunu bütün dünyanın faydasına kullanması gerekiyor. Örneğin bu da bir Satürn Kova e, öğret öğretisidir örneğin.
Hı hı.
Yani artık bizim içinde yaşadığımız toplum ve dünyanın, dünya için ne yapabiliriz artık hep beraber? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bakın çok basit aslında. Şu an hepimiz evdeyiz. En çok kimin yardıma ihtiyacı var? Alışverişe çıkamayan yaşlılar ve sokakta yemek bulamayan hayvanlar.
Herkes kapının önüne bir yem, bir su bıraksa, bir avuç, kuru ekmeği ıslatıp bıraksa, bu bile bu Satürn Kova süreci içerisinde dünya için bir faydadır. Örneğin gibi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani artık çıkıp artık e, insanlık için, toplum için artık e, bizim e, faydalı bir şekilde hareket etmeyi öğrenmemiz gereken bir süreç. Bunu yapamayan, beceremeyen ülkeler bu iki sene içerisinde, bu sene başladı bu etki, çok büyük zarar görecek bu arada. Bilginiz olsun. Ve evet, bu sene Çin'in büyüyeceği, güçleneceği bir sene e, ve Amerika'nın da çok ciddi bir şekilde kan kaybedeceği, büyük kan kayıpları yaşayacağı bir sene olacak Amerika için, Amerika'nın doğum haritasına göre.
Dinçer Güner, çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için. Öngörüleriniz ve e, okumanız e, son derece e, kuvvetli ve önemli, e, çok şaşırtıcı.
Ben teşekkür
Dinçer Güner'e tekrar teşekkür ediyoruz. E, bu arada Dinçer Güner'in tekrar söylediklerinden yola çıkarak Türkiye için beş Nisan tarihine dikkat çekiyor e, Dinçer Güner. Bakalım beş Nisan'da ne olacak? beş Nisan. Şimdi Dinçer Güner söyleyince tabii e, öyle iki bin yirmi ile ilgili e, kuvvetli öngörüleri oldu ki Dinçer Güner söyleyince bir e, durup düşünüyorum ben bile. E, şimdi reklamlara gideceğiz. Reklamlardan sonra artık ben size veda edeceğim. Saatlerimiz artık on kırk yedi. Yavaş yavaş burası hafta sonunu noktalayacağız. Saat sekizde başladık. E, on bire kadar canlı yayın e, sizlerle beraberdik. Koronavirüsten bahsettik. Zaten şu anda bahsedecek başka bir e, konu yok.